Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlere 81 ilde şubelere gitmeden bankalar aracılığıyla elektrik faturanızı nasıl ödeyebilirsiniz bunu göstereceğim. Video başlamadan önce kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar ben burada Yapı Kredi uygulamasını kullanacağım. Siz ise istediğiniz tüm bankalarda aynı işlemleri tekrarlayarak aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Yapı Kredi'de solda bulunan 3 noktaya tıklayınız. Ödemeler deyiniz. Fatura ödemesi diyorsunuz. Elektriği seçiyorsunuz. Burada hangi ilin elektriğini ödeyeceksiniz onu seçebilirsiniz. Ben İstanbul'u seçiyorum. İstanbul'u seçtikten sonra 7 tane firma çıkıyor karşıma. Aynı şekilde Adana'yı seçtiğinizde 3 çıkabilir, Amasya'da 5 çıkabilir. Sizin hangisiyle sözleşmeniz varsa onu seçiyorsunuz. Benim Enerjisa var. Enerjisa'yı seçiyorum. Şimdi burada sözleşme hesap no'yu söylüyor. Faturanızda sözleşme hesap no yazar diyerek ilk baştadır. Bunu buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ben giriyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar şunun bilgisini vereyim size. Sözleşme hesap no 10 numaradan oluşuyor. Siz 10 numarayı girmeden önce 12 numara girmeniz gerekiyor. 2 0 koyacaksınız başına. Ondan sonra sözleşme hesap no'yu gireceksiniz. 12 sayı olduğu zaman devam diyorsunuz. 2 0 koyuyorsunuz. 10 numarayı giriyorsunuz. Yani sözleşme hesap no 10 sayıdan oluşuyor. 10 sayıyı giriyorsunuz. Girdikten sonra devam diyorsunuz. Şöyle ben göstereyim. 102 133. Devamını göstermeyeceğim. Örnek sallıyorum. Şöyle salladım arkadaşlar. Başına 2 0 olacak. Toplam 12 sayı oldu. Diyelim bir sayı eksik oldu diyelim. Bakın olmadı. Diyelim doğru oldu. Sıfırlardan bir tanesi eksik oldu. Yine olmadı. Başına 2 0 ya da 9 haneli ise 9 sayısı 3 0 olacak. 7 ise ona göre 0 koyacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan giriyorum. Girdikten sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Burada ödeme aracı var. Ödeme aracına tıkladıktan sonra vadesi hesabınızı seçeceksiniz. Vadesi hesabınızı seçtikten sonra aşağıda bu fatura için otomatik ödeme talimatı vermek istiyorum. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Her ay boyunca uğraşmak istemiyorsanız hesabınızda para olduğunda otomatikmen hesabınızdan faturanızı kesiyor. Ama yok ben kendim ödemek istiyorum diyorsanız bunu sola doğru kaydırıp gri yapacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar devam diyorsunuz. Onaya tıkladıktan sonra elektrik faturanız ödenmiştir. İşlemler buraya kadardı. Arkadaşlar kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz de beğenebilirsiniz. Sağlıcakla kalınız. Kendinize iyi bakınız.